Türkiye dünya çapında önemli bir altın üreticisi ve ihracatçısı konumundadır. Ancak altın ihracatında yaşanan dalgalanmalar, altın ve döviz kurundaki oynaklıklar ve global ekonomideki belirsizlikler e, ihracat performansımızı olumsuz etkilemekte. Özellikle son zamanlarda ülkemizde bulunan altındaki fiyat farkı sektörü zor durumda bırakmakta. Şu anda bu fark büyük oranda azalmış durumda ancak temennimiz tamamen ortadan kalkmasıdır. Türk takı işçiliği geçmişten günümüze kadar uzanan köklü bir geleneğe sahip. Ancak modern tasarımlarla rekabet edebilmek adına yenilikçi ve çağdaş tasarımlara daha fazla yer vermeliyiz. Geleneksel el işçiliğin korunması önemli olmakla birlikte global trendleri yakalamamız gerekiyor. Türk kuyumculuk sektörü yüksek üretim kalitesiyle tanınmakta. Ancak kalite standartlarının tüm sektör genelinde eşit olarak uygulanmamasından dolayı zaman zaman kalite problemlerine yol açabilmektedir bu. Üretim süreçlerine daha katı kalite kontrol önlemlerinin alınması gerekiyor ve tüm üreticilerin belirli sertifikasyonlardan geçmesi, geçmesi uluslararası alanda daha sağlam bir imaj oluşturmamıza yardımcı olacaktır. Ayrıca üretim maliyetlerinin yüksekliği fiyat rekabetinin bizleri de dezavantajlı duruma sokuyor. Kuyumculuk eğitiminde önemli gelişmeler kaydedilmiş olsa da bu alanda eğitim programlarının güncellenmesi ve daha geniş kitlelere ulaşması gerekmekte. Eğitim müfredatlarının çağın gereksinimlerine uygun olarak düzenlenmesi sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünün yetişmesine katkı sağlayacaktır. Bununla birlikte eğitim kurumlarının ve sektör arasında işbirliği güçlendirilmelidir. Ayrıca teorik eğitimin de yanı sıra e, sta- e, atölyelerde staj imkanları arttırılmalıdır. Çünkü e, öğrencilerin e, sahada da e, becerilerini gösterebilme ve geliştirebilme olanağına sahip olmaları gerekiyor. E, teoriden çok atölyelerde staj imkanları arttırılmalı ve ayrıca bu staj sürelerin uzattırılması gerekiyor. Çünkü öğrenciler e, okuldan mezun olduktan sonra direkt olarak iş hayatına başladıklarında çok zorluklar çekebiliyorlar. Stajla daha kolay adapte olabileceklerini düşünüyorum ben ve bu sektörü de geliştirecek bir konudur.